Merhaba arkadaşlar. İlk videomuz olduğu için öncelikle kendimizi tanıtalım. Ben Nilduru.
Ben de Melis.
Bugünkü videomuzun konusu 3 renk challenge. Hadi resimlerimizi açalım.
Bana bir kedicik çıktı.
Bana da bir kedicik çıktı. Hadi seçelim.
1, 2, son olarak 3. Bakalım.
Oo, değişik renkler.
Bana da çok güzel renkler geldi.
Hadi boyamaya başlayalım. Öncelikle bununla başlayacağım. Benim en sevdiğim renk mavidir ve siz olsaydınız bu kediyi nasıl boyardınız? Ben böyle boyamayı tercih ediyorum. Siz olsaydınız benim seçtiğim renklerle nasıl boyamayı tercih ederdiniz?
Evet.
Yorumlara beklerim.
Ben de yorumları beklerim. Ben de bir kedicik boyamak istiyorum ve çok eğlenceli. Kedicik boyamak genellikle kediler tatlı hayvanlardır ve merhametlilerdir. Hayvanlar çok sevimlidir.
Aslında tüm canlılar bana göre merhametli değil. Köpekler de dahil. Ama çizgi filmlerde çoğu zaman gördüğümüz gibi kedilere hep kötü gösteriyorlar ve bu beni biraz üzmektedir. Eğer siz de hayvanları seviyorsanız like atmayı unutmayın ve yardımınıza ihtiyaç duymaktayız. Arkadaşlar ben resmimi bitirdim.
Ben de resmimi bitirdim.
Hangimizinki daha güzel olmuş? Benimki mi?
Yoksa benimki mi?
Yorumlara yazmayı unutmayınız. Bugünün mesajı ise hayvanları korumaktır. Hayvanları yardımcı olmak için bir kapınızın önüne bir kap su, bir kap yemek bırakmayı ihmal etmeyiniz. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.